Hepinize merhaba, ben bugün size arkadaşlar. Bugün başta okuduğunuz gibi 6000 kupa olacağım. Bu arada ilk defa giriyorum şu an, evet. Bir kere girdim ücretsize, bu kadar. Basmadım. Şunlara like atmayı, abone olmayı unutmayın. Erkek ya. Sade dedi ya. Aklıma hep o geliyor. Erkek ya. Sade dedi ya. Ayşe kim lan? Kuralmış lazım. Bekle lazımdı onlar. Bugün seni sorarlarsa susacağım. Ben ne diyorum? Bazla başlayacağız, evet. Ne bekliyordunuz? Benim güzel bom, canım bom. Evet, şu an kötü oynuyorum biraz. Bak video attım, hiç görüntülenme yok. Al, izleyin, izleyin. Burada adam Neyse siz anladınız onu. Oo. Erkek hızlı büyüyor erkek. Ne güzel. Ne güzel ya. Çok güzel. 10 numara bir yıldızlık. Evet, sinir başlıyor bende. Cüzdanım var bakın. Fenerliyim. Gel lan ibine. Bak bu beni öldürecek şu an. Öldürecek tipte bakıyor çünkü bu. Yeter lan, artık gerçek oynayacağım. Artık gerçek oynama vakti geldi. Gerçek oynama vakti geldi. Yeter oğlum. Ben boşuna oynuyordum şimdi sıçtım. Şimdi öldünüz oğlum. Gel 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 gel. Moruk.
Abi sinirleneceğim, bu ne? Tamam. Öldünüz oğlum. Bak bu video koymazsa çok sinirleneceğim ya. Ya! Bak beni sıkıştırıyorlar. Bak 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 bak. Salağa bak salağa. Gücü yetmiyor, anca bana yetiyor gücü. Bunun şey. Ya bakın bakın ne oluyor, ne oluyor? Ha. Öldünüz ki oğlum siz. Bak bak hala bana sıkıyor. Hala bana sıkıyor. Sıkma lan bana. Sinirlenme. Sinirlenme. Sinirlenme, tamam. Gel lan gevşek. Gel lan. Artık ağzım bozuk konuşacağım. Video koymasa da koymasa bana ne. Ayı. Gel. Ayını gel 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 gel. Ayınla gel. Ayınla gel. Ya oğlum ya hareket. Senin var ya. Ya o ulti doldurdu, ben hala dolduramıyorum Arkadaş. Bunu bir kazanamayayım var ya. Her video aynı ya. Akşam çekeceğim, akşam da sinirlerini bozacak bu oyun. Kolay dediğim ama hemen zorlaştırıyor oyun. Ne bu oyun o yüzden. Oğlum bak kaşınma. Gel sıkıyorsa gel sıkıyorsa. Burada birileri var mı? Yok. Ya bak geliyorum geliyorum hemen. Al şuraya. Oğlum herkes bana fokus yapıyor. Lan ben ölünce ne oluyor oğlum? Dünya kupası mı alıyorsunuz? Ya bak bak.
Küçük bir gelin Suna. Şunu bir giysene.
Oğlum bu ne? Herkes bana fokus ya. Sanki kupa alacak oğlum. Kupa alacak da çok önemliyim ben. Gerizekalı. A E E E E E sıkamıyorsun sen şu an. Ben ulti de dolduruyorum. Benim keyif rahat. Benim keyif rahat. Ben öldürmedim. Ben sadece onu dondurdum. Kaç kupa? Korkunç yakınız. Alacağız. Ona bile sevmiyorum sinirden ya.
Sinirden sevinemiyorum. Ama oluyoruz. I'm Secret Spice. Tamam, abartmayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bana arkadaş isteği atın artık. Arkadaş isteği atın bana. Beraber oynuyoruz sizinle beraber. Yani yenilirsek bayağı bir sinirlenirim. Bunda sözüm yok yani. Hep sinirlendiğinde şaşırıyor. Herkes şaşırıyor ben sinirlendirdiğimde. Ve sinirlendiğimde var ya, çok pis oluyorum. Beyinsiz! Beyinsiz! Bu beni öldürür şimdi. Ha, sıkıştım ve öldüm. Yok, ölmedim, çok güzel. İnternet yüzünden ölebilirim ama. O da var. Burada mı lan? Oha! Yalnız bu gerçek yani, bu gerçek adam. Fake atıyor. Bak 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 bak. Ama direkt fokus yaparlardı bana hepsi. Ben öldürdüm. Kilini çaldım. Heh, tamam gel. Fokus al, fokus. Buradan da gerçek. Eminim bak. Bak bak. Benim ultim yok mu lan salak? Ben bunu açamıyor muyum mal? Önce bunu yapalım. Eş oynayacağız. Sizin uzun zamanlar eş oynamıyorum. Sizden bile işte eş oynayacağız. Kardeş biraz zor kasılıyor, bunu söylemeyi unuttum.
Ayşe 11. Bir şey çıkmayacak ama ben bazı ücretsiz kutudan çıkarttım. Alalım mı lan? Alalım mı lan? Alalım mı lan? Alayım mı la? Çıkmayacak biliyorum ama. Hadi aldım la. Gelişsin baz gelişsin. Tabii bir şey çıkmayacak. Ona o kadar emindim yani. O kadar. 4 oldu. 11 oldu. Artı 6 alsak.
O vardı ya. Ne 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 ne. Öyle bir şeydi kardeşim. Buradan bak kazanayım. Baslı ses yapacağım. Baslı. Oğlum ben mal değilim o kadar. Oğlum o kadar beyinsizsin ki. Senin beynin olsa bu kadar iyi oynamazdın. Siz agalar siz kavga edin ben şunu. Oo, Maggie var adamı. Oğlum bak. Abi cidden zor ya. Bak zor bak kolay demiyorum, zor diyorum. Bak. Ben şimdi nasıl savaşacağım? Adam bana fokus oldu bak. Ha güzel en azından. Ha bu da var ama değil mi? Hadi. Annemi istiyorum dedi agalar. Yaşasın. Yaşasın. Değil aga, değil aga. Yaşasın değil. Yaşasın değil. Ama aldık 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 değil mi? Aldık aldık. Tamam, abartmayalım, 6000 olduk evet. 6000. Tamam. Ve alıyoruz 8 bitimizi. Aldık tamam. Let's go. Frames. Sonra Star. Şaka lan Star. Dur 6000 oldum. Sevinin lan yazayım mı? Şaka yaptım. Bunu bittikten sonra yapacağım. Hadi ya şimdi değil.
Oğlum geç olmadan gidip gelelim hadi.
Durun arkadaşlar az bekleyin.
Sıra falan da vardı.
Annem bir şey dedi ki. Bir şey dedi. İyi yaşa anne. Kupa aldım. Yeah. Şu neyse. Game now over. Şimdi ben daha fazla like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben ne diyorum? Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsiniz. Daha fazla arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Dilinize hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Abartmayalım, bay bay. Dur az da küçük oldu, şöyle olsun. Bay bay.